Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 0'dan 9'a serisini, 0'dan 9'a serisini inceleyeceğiz. 0'dan 9'a coğrafya. En başta sözel setlerden işte neler var neler. Tonguç'un yayınlarından bir tanesi. Burada İstiklal Marşı var. Bakın, coğrafya, insan ve doğa. Sonra ikinci ünitemiz dünyanın şekli ve hareketleri, coğrafi koordinat sistemleri. Sonraki ünite harita bilgisi, iklim bilgisi, burada iklim elemanları filan. Sonra yerleşmeler ve yer şekli gelişimi. İkinci ünitede beşeri sistemler. Üçüncü ünitemiz küresel ortam, bölgeler ve ülkeler, bölge kavramı. Bir de çevre ve toplumda insan ve çevre var. Doğal sistemlerle başlıyor. Burada biraz çözmüşüm. Şöyle dağılışlar, sıcaklığı etkileyen faktörler. 0'dan 9'a coğrafya bu şekildeydi. Kumbaram düştü. 0'dan 9'a tarih kitabımızda şunlar var. Yeni bak. 0'dan serisinin amacı şu. Şöyle açabilirsem bir boş bir sayfa. Bak, burada konuyu anlatıyor. Mesela Abbasiler 750-1258 ve Türkler. Burada da konuyla alakalı güzel sorular var. Burada konu, burada soru. Tüm kitaplar için geçerli. Konu ve sorular. Şurada mesela bir soruyu anlamadınız mı 0'dan 9'a? Şöyle testi açıyorsun, tamam mı? Hatta kitap aktivasyonu için şurada TATS uygulaması kullanacaksın. Şuradaki kodu TATS uygulamasına kitap aktivasyonu yazan yine yazacaksın. Tamam mı? Sonra diyelim ki soruları çözdün. Tamam, çok güzel. Ama bir yeri anlamadım ben. TATS. Hemen TATS uygulaması bunu bu kodu okutarak sorunun çözümüne ulaşabilirsin. Evet, tarih kitabı da böyleydi. Nasıl kitaba ders yapma. Sıfırdan serisinin önemli kitaplarından 0'dan 9'a edebiyat var. Türk Dili ve Edebiyat. İşte burada konuyu anlatıyor. Mesela kafiye, şiir testinde burada sorular var. Ve test geçlerimiz var. Konular buradan anlatıyor. Burada sorular çözümlüyor. Ve cevap anahtarı. Bunu da aynı şekilde aktif edebilirsin. Bu TATS uygulamasının artısı şu. Sen diyelim ki bir yere gittin ve o gün gittiğin günden bir sonraki gün sınav mı var? Hemen buradan TATS uygulaması açıyorsun, aktif etmişsin eğer. Açıyorsun, orada soru görünüyor. Kitaptaki bütün sorular orada var. Çözüp hazırlanabiliyorsun sınavın varsa eğer. Evet, 0'dan 9'a sözel set böyleydi. Şimdi bir de sayısal set var. 0'dan 9'a fizik. TYT'nin önemli derslerinden bir tanesi.
Ve işte madde ve sıcaklık, iş, enerji ve güç, kuvvet, ivme, Newton hareket kanunu, kılcallık falan hepsi bunun içinde var. Yani şekilde aktif edebilirsin. Burada soru seviyeleri gösterilmiş. 100 tane başlangıç seviye, 217 tane temel, 243 tane orta seviye, zor ve pro seviye yok. Bunu söyleyeyim. Bu dinamolarda var daha çok. Yani ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite hazırlık için var. Şu ikisi lise yani. 9, 10, 11 bir de 12. Böyle 0'dan 9'a falan bu. Biyoloji var. Yine aynı sistemde çalışıyor. Akıllı tahta oyununda hepsi video çözümü var. Burada sıfırdan serisinin kitabı. TATS uygulaması var. Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarına uygun. 9. Sınıf için yapılmış güzel bir kitap. Mesela bunda ne var? Atıyorum. Burada ozmoz var. Ozmoz konusu var. Burada ozmoz konusuyla alakalı sorular çözüyoruz. Ve işte burada hücrenin yapısı var. Hücrenin yapısıyla alakalı sorular burada var. 0'dan 9'a biyoloji de böyleydi. Şöyle bir ayıralım bunları. 0'dan 9'a kimya. Bu da önemli bir ders sayılıyor. İşte ve yine Milli Eğitim Bakanlığımızın kazanımlarına uygun TATS uygulaması üzerine aktif edebilirsin. Video çözümü var. Sıfırdan seviyesini. Bunları iki çeşitle aktif edebilirsin. Ya doğru kaynak ya doğru kaynak sitesinden ya da Tonguç'un TATS sitesinden ya da TATS uygulamasından bunları aktif edebilirsin. Şöyle bir parayla kazıman gerekiyor. Bak zaten TATS ve doğru kaynak için, yani TATS ve doğru kaynak, bu ikisi işbirliğiyle yapılmış. Yani ne gibi konular var mesela? Burada ne var? Hal değişimleri de. Burada hal değişimleri alakalı aziz ölmez sorular var. Evet. İşte zayıf etkileşimler, hidrojen bağı, Van der Waals bağları gibi gibi birçok şey var. Hatta şöyle göstereyim kimya. Ve son olarak en zor derslerden bir tanesi olan matematik. 0'dan 9'a matematiğin şeyi şu. Yine bu da video çözümü, sıfırdan serisinin TATS uygulaması, akıllı takip sistemi var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımlarına uygun. Bütün konuları sıfırdan eksiksiz bir şekilde öğrenmenizi sağlıyor. Mesela ne var bunda? Sinüs alan formülü. Burada sinüs alan formülü ile alakalı sorularımız var. İşte ne bileyim, birim çember ve trigonometrik oranlar. Geometri kısmıyla alakalı. Gerçekten seçici bir ders. Yardımcı elemanların karşılaştırılması, işte ne bileyim, Pisagor teorisi, Pisagor teoremi gibi birçok şey var. Evet, bu kitaplarla beraber TYT, YKS, bu sıfırdan serisi ya da Dinamo ya da herhangi bir kitapla beraber TYT, YKS hazırlanabilirsin. Şimdiden bütün derslerinde başarılar diliyorum sayın arkadaşım. Hadi görüşürüz. Kapatıyorum.